Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün e, bir araç alınırken nelere dikkat edilmeli? Bunları konuşacağız. Nedir bunlar? Arkadaşlar, araç başına geldiğimiz andan itibaren aracın etrafında bir tur atıp araçta çizik, ezik, göçük veyahut tavanda dolu izleri var mı diye kontrol ediyoruz. İkinci yapacağımız şey ise arkadaşlar, arabada bulunan çizgiler, boşluklar, ön kaputta, kapılarda, bagajda. Şimdi arkadaşlar, sağ taraftan ya da sol taraftan baktığımız anda bu çizgilerin eşit olması gerekiyor. Oran, orantı şeklinde. Ya da elinizi şöyle koyduğunuzda aynı şekilde bir sıkıntı var mı? Yani bir e, eğilme, bükülme var mı diye kontrol etmemiz gerekiyor. Ya şimdiki ustalar, e, motor kaput ustaları işinde çok başarılı olduğu için yani bunu anlamamız biraz zor olabilir ama iyi anlamak için ne yapmamız gerekiyor peki? Aracın kaputunu açıp araçta bulunan vidalar var arkadaşlar. Ön kaput vidaları, kapı vidaları, bunlardan bunu çok kolay anlayabiliriz. Ne demek istiyorum? Kaputta bulunan kaput bağlantı noktalarında vidalar arkadaşlar. Bu vidalar bizim için çok önemli. Çünkü fabrikasyondan çıktığı anda bu vidalar da boyalı bir şekilde geliyor. Araba komple boyandığı için aynı düzeyde. Anahtar vurduğunuzda bu vidalarda anahtar izi oluyor arkadaşlar. Bunu buradan anlayabilirsiniz. Ya da bir telefon aracılığıyla telefonun flaşını açıp motorda herhangi bir yağ kaçağı var mı diye telefon flaşıyla motoru inceleyebilirsiniz. Ya da yine aynı şekilde motor bağlantılarındaki vidalar, bunlara da bakabilirsiniz. Çok bariz bir şekilde zaten bu belli olur. Üçüncü bakmamız gereken şey ise aracın yan tarafına gelip lastik ile tampon arasındaki mesafeler arkadaşlar. Bu mesafeler eşit mi? Sağ ön teker, sağ arka teker, yani bütün tekerleri bu şekilde kontrol edebilirsiniz. Yine aynı şekilde vidaları göstereceğim. Ya vidalar diyorum ama bu vidalar nerede arkadaşlar? Bu vidalar hemen kapı ile araç birleşim noktasındadır arkadaşlar. Her kapıda bulunmaktadır. Sağ ön kapı, sağ arka kapı, sol arka kapı ve sol ön kapı. Bagajda da yine aynı şekilde.
Yine bagajla araç birleşim noktalarında vidalar var arkadaşlar. Bunu bu şekilde bakabilirsiniz. Ve <clears throat> arkadaşlar bir de boya ölçüm cihazları var. Mikron değer ölçümleri denir bunda. Araçta boya var mıdır ya da yok mudur? Şimdi bazı arkadaşlar çok araç alıp sattığı için genellikle bunlarda bulunur. Ama hiç araba almamış olan kişiler zaten bunu mutlaka bir ekspertize götürmeniz gerekiyor. Bu en yakın arkadaşınız da olabilir. En iyi akrabanız da olabilir. Ne olursa olsun arkadaşlar, aracı kimden alıyorsanız alın mutlaka ekspertize götürün. Yani şu anda zaten e, iyi bir araç almak istiyorsanız altı yüz yedi yüz bin bandında. Yani bunlar büyük paralar. O yüzden ne olursa olsun mutlaka ekspertize götürün. Şimdilik söylemek istediğim şeyler bunlar. Çok da uzatmak istemiyorum. Kısa bir şekilde e, anlattığım kadarıyla anlattım zaten. Hepinize görüşmek üzere.